Bir zamanlar, gökyüzüne en yakın dağın tepesinde, yumuşacık pamuk bulutların arasında minik bir unicorn yaşarmış. Adı Luna'ymış. Luna'nın kürkü bembeyaz, yelesi ise gökkuşağının renkleri gibi parlakmış. Ama Luna'nın en özel özelliği, kuyruğunun ucundaki parlayan küçük yıldızmış. Her unicorn doğduğunda kendi sihrini keşfetmeliymiş. Ama Luna hala kendi gücünü bulamamış. Bir sabah, Luna gökyüzünde dolaşırken yerde bir şey fark etmiş. Renklerini kaybetmiş solgun bir çiçek tarlası. "Burada bir şeyler yanlış," demiş Luna merakla. "Belki de görevim budur." Macera başlıyor. Luna önce orman perisi Filif'le konuşmuş. "Renkleri rüzgar çaldı," demiş Filif. Gökyüzünün en yüksek noktasına kaçtı. Luna hemen yola koyulmuş. Bazen yağmur damlalarıyla dans etmiş, bazen yıldız tozlarından köprüler geçmiş. Küçük kanatlarıyla yorulmadan uçmuş. Yol boyunca tanımadığı dostlar edinmiş. Mavi bir kelebek ona yol göstermiş. Ay tavşanı ona yıldız kaydırsın diye dua etmiş. Ve eski bir gökkuşağı ruhu ona cesaret vermiş. Sonunda, gökyüzünün en yüksek noktasına ulaşmış, renk bulutu. Ama orada rüzgar çok güçlüymüş. Luna neredeyse savruluyormuş. Tam pes etmek üzereyken, kuyruğundaki yıldız parlamış. Işık önce bulutu aydınlatmış, sonra çiçeklerin olduğu yere inmiş. O an Luna anlamış. Onun gücü, renkleri geri getirmekmiş. Ama bunu sadece cesaretle ve iyilikle yapabiliyormuş. O andan sonra, çiçek tarlası eski canlı rengine kavuşmuş. Gökkuşağı yeniden gökte parlamış. Ve Luna, sonunda gerçek sihrini bulmuş. O gün herkes gökyüzüne baktığında, bir unicorn'un kuyruğundaki küçük yıldızın parladığını görmüş. Ve Luna, yeni bir macera için hazırmış.